Özgürlük, insanlık tarihinin en çok aradığı, uğruna mücadeleler verdiği fakat çok yanlış anlaşılan kavramlardan biri. Birçok insan özgürlüğü istediğini yapabilmek, sınırlarını aşmak ve dış dünyada hareket alanı kazanmak olarak tanımlar. Fakat asıl soru şu: ya gerçek özgürlük bundan çok daha derin bir şeyse? Eğer özgürlük dış dünyadan bağımsız olarak ruhun içinde gerçekleşen bir uyanışsa? Göğüs kafesi ruhun hapishanesi mi? Kur'an-ı Kerim'de İnşirah Suresinin ilk ayetinde şöyle buyrulur: Senin göğsünü genişletmedik mi? İnşirah Suresi 94'e 1. Bu ayet özgürlüğün dış dünyada değil, insanın içinde gerçekleştiğini anlatan büyük bir işarettir. Peki bunu nasıl anlamalıyız? Bir an için göğüs kafesini bir hapishane gibi düşün. İçinde zincirlenmiş bir kalp var. Korkular, kaygılar, toplumun dayattığı kalıplar, geçmişin yükü, gelecek endişesi. Tüm bunlar kalbimizin nefes almasını engelleyen görünmez duvarlar gibi. Ama hakikat işte burada saklı. Senin kalbin hiçbir zaman tutsak edilmedi. Onu tutsak eden senin düşüncelerin, alışkanlıkların ve bağımlılıkların. Ve İnşirah Suresi bize hatırlatıyor. Senin göğsünü genişletmedik mi? Bu Allah'ın sana zaten özgürlüğünü verdiğini gösteren bir fısıltı. Sadece zincirlerini fark etmelisin. Zihinsel putlar, kendi hapishanemizi nasıl inşa ediyoruz? Özgürlüğümüzü kısıtlayan şeyler sadece fiziksel engeller değil, zihinsel ve ruhsal prangalardır. İnsan kendini fark etmeden inşa ettiği duvarların içinde hapseder. İşte bu görünmez zincirlerin en yaygın olanları. Korkular. Ya başarısız olursam, ya insanlar ne derse? Bağımlılıklar. Bensiz olmaz, onsuz yapamam. Kalıplar. Hayat böyle yaşanmalı, başka yolu yok. Suçluluk ve pişmanlık. Keşke geçmişi değiştirebilsem. Bu düşünceler kalbimizi daraltan ve ruhumuzu sıkıştıran putlardır. Gerçek özgürlük bu prangaları kırarak içsel farkındalığa ulaşmaktır. Göğsü genişletmek, hakiki özgürlüğe adım atmak. Peki bu zihinsel hapishanelerden nasıl çıkabiliriz? İşte hakiki özgürlüğe adım atmanın yolları. Teslim olmak. Gerçek özgürlük Allah'a teslim olmaktan geçer. Her şeyi kontrol etmeye çalıştıkça daralırsın. Bırak, ilahi akışa teslim ol. Korkusuz olmak. Korkular kalbini sıkıştıran zincirlerdir. Onları fark ettiğinde de yüzleştiğinde özgürlüğüne giden kapılar açılıyor. Zihinsel putları yıkmak. Kendine şu soruyu sor. Gerçekten inanıyor muyum yoksa sadece bana öğretilenleri mi yaşıyorum?
Özgürleşmek için zihnindeki sınırları kaldırmalısın. Kalbinin sesini dinlemek. İnsanların, toplumun, alışkanlıkların sesini değil, kalbinin derinliklerinden gelen o saf fısıltıyı dinle. Çünkü o Allah'ın sana sunduğu en saf sestir. Özgürlük zincirlerini kırıp kaçmak değil, zaten hiç zincir olmadığını fark etmektir. Kalbinin hiçbir zaman tutsak olmadığını, sen sadece onun özgürlüğünü unuttuğunu şimdi hatırla. Derin bir nefes al ve hisset. Göğsün genişliyor. Allah'ın seni özgür kıldığını fark ettiğin an, hapishanenin kapıları sonsuza dek açılır. Senin göğsünü genişletmedik mi? İşte cevap burada. Evet, genişletti ve sen artık özgürsün.